Merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar WPS Office'in Windows üzerinde kurulumdan sonra nasıl Türkçe yapıldığına ilişkin bir videolu anlatım çekme gereksinimi duydum. Öncelikle evveliyatında arkadaşlar WPS Office'i sistemimize kuruyoruz. Kurduktan sonra tabii ki dil paketi de hazır olacak. Kurulduğu dizine gideceğiz arkadaşlar. Kurulduğu dizindeki dil dosyalarının üzerine mevcut elimizdeki Türkçe dil dosyasını kopyala yapıştır yapacağız arkadaşlar. Bunun için 2-3 yöntem var ama en kolay yöntemi ben buradan göstereceğim. Daha evvel WPS Office'in Türkçe yapımı ile alakalı Linux işletim sistemlerinde videolu anlatımım var. Çekmiştik. Ama bir arkadaşımızın ricası üzerine, hatta daha doğrusu Türkçe yapamaması üzerine böyle bir video anlatım yapmayı düşündüm. Öncelikle arkadaşlar WPS Office'i kuruyoruz. Ben kurdum. Hazır bende masa üstünde. Açalım. İngilizce geliyor zaten arkadaşlar ilk şey kurduktan sonra. Dolayısıyla Türkçe yapmamız gerekecek. Bunun için arkadaşlar dil dosyasını arkadaşlar açıyoruz. Office 6 adlı dizini sağ tıklayıp kopya yapıyoruz arkadaşlar. Office 6 dizini kopyalıyoruz arkadaşlar. Türkçe dil dosyası. Ben bunu videonun altına da linkini ekleyeceğim arkadaşlar. Hatta WPS Office'in linkini de ekleyeceğim. Daha sonra arkadaşlar herhangi bir kısa yoluna fark etmiyor. Sağ tıklayıp dosyayı konumunu aç veya özelliklerden dosya konumunu aç. Yani her iki durumda da gider. Yapıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar Local Application Data Kingsoft WPS Office altında kurulu sürümün dizini var. Hangi sürüm mevcutsa sizde ona tıklıyoruz. Office 6 dizini beliriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büyütelim biraz. Kopyaladığımız dil paketini buraya olduğu gibi yapıştır diyoruz arkadaşlar. Değişiklikleri hedefteki dosyayı değiştir. Onaylıyoruz. Evet arkadaşlar, dil ekleme işlemi bu kadar. Saniyeler içerisinde. Şimdi tekrardan açıyoruz arkadaşlar WPS Office'i. Evet. Burada Türkçe olduğunu görüyoruz. Ben daha evvelden Türkçe yaptığım için hemen Türkçe olmuyor normalde. Language Switch buradan bölüme girip Türkçeyi seçiyoruz. Olmazsa şayet. Uygula diyoruz. Uyguladıktan sonra zaten hemen Türkçe oluyor. Diğerini açalım. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Türkçe oldu.
Hakkında kısmından. Ben 10 sürümünü kullanıyorum arkadaşlar. Yeni sürümüne göre daha avantajlı. Yani hız olarak, kullanım olarak, arayüz olarak bir Microsoft Office ve LibreOffice arayüzü benzeri bir görüntüsü var. Ben gerek Linux işletim sisteminde gerekse de Windows işletim sisteminde WPS Office'i çok beğeniyorum. Son sürümlerinde PDF düzenleme vesaire. Ama ben son sürümü arayüzü bakımından çok beğenmediğim için 10 sürümünü beğeniyorum. Onun için bunu kullanıyorum. Daha kullanışlı görünüyor. Writer'ı açalım. Evet arkadaşlar. Tekrarlayacak olursak arkadaşlar, ben diğer ikinci yöntemle devam edeyim. Burada da zaten belirttim. Local Application Data'ya giriyorum. Local App Data Enter. Burada zaten Kingsoft dizini var. Firmanın ismi, şirketin ismi. Kingsoft. Evet, burada. WPS Office dizini, sürüm bilgisi olan dizini, hangi sürümse buna tıklıyoruz. Office 6 dizini var. Dil paketi yine aynı şekilde biraz evvel yaptığımız gibi kopyalıyoruz. Aynı dizine copy paste ediyoruz. Değişikliklere onay veriyoruz. İşlemler bu kadar arkadaşlar Windows üzerinde. Ola ki güncelleme yaptınız veya farklı bir sürüme geçtiniz veya bir şekilde güncelledi ve Türkçe dil olmadı. Aynı işlemleri tekrardan yaparsanız arkadaşlar dil dosyası yine aynı şekilde Türkçe olacaktır. Windows üzerinde WPS Office'in Türkçe yapma işlemi bu kadardı arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videonun altına indirme linklerini, işte dil paketini ekleyeceğim arkadaşlar. İndirmek isteyenler oradan istifade edebilirler. Soru ve görüşleriniz varsa yazarsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız ayrıca sevinirim. <laughs> Herkese iyi günler arkadaşlar. Tekrardan teşekkürler izlediğiniz için.